Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Bugün başlıktan ve kapaktan da gördüğünüz üzere Orhan abim ve Sefa'ya öncelikle hoş geldiniz diyelim de. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Selamlar.
Bugün külüstürlerle gazlayacağız. Utah map'indeyiz. BeamNG'nin kendi haritalarından biri. Ama şu anda nedense bir dakika. Utah map'inde arkadaşlar gazlayacağız dediğim gibi. Bir kesmek zorunda kaldım. Kameram blurlaştı. Hadi gidelim abi. Sen önden buyur Orhan abi. Külüstürleri aldık.
Hazır mıyız?
Hazırım abi. Bakalım neler olacak.
Hadi
Kaç defa kaza yapacağız. Nasıl pert edeceğiz arabaları. Yürü Sefa yürü.
<chuckles> Oğlum dur, yeniyiz.
Direksiyonumuzu da kurduk. Orhan abi de hızlılardan. Eski şoförlerden kaç kişi kaldı? Bak adam nasıl gidiyor. Aman abi dur öleceğiz. Bu tarz videolarda gelsin mi arkadaşlar? Siz söyleyin ben çekerim. Orhan abi de her zaman olur inşallah.
Aynen öyle.
Orhan abiyle zaten biz çekiyorduk. Daha iyi olacak. Aslında hep canlı yayınlarda tanıdığınız Orhan Kökbudak abi. O hani her şeyi bilen adam dediğim.
Aynen. <chuckles> Estağfurullah.
<laughs>
<chuckles>
Abim bugün dedi ki hadi BeamNG çekelim hesabı. Çektik beraber.
Yalnız bugünün bir farkı var. Hepimiz kendin yap direksiyonlarla oynuyoruz.
Aynen. Şu andaki ekipteki yani şu an Sefo diyorum Sefa'ya.
Aynen öyle.
Orhan abi falan.
Evet.
Zaten Orhan abi benim ustam. Yani direksiyon yaparken. Canlı yayınları gelenler bilir. Orhan abinin bu arada kanalda sağ üstteki kartlardan ve açıklamadan ulaşabilirsiniz. Kesinlikle gidin. Kendin yap direksiyonu. Yani şu an oynadığım direksiyonu. Abi yavaş gidin.
Ya Allah.
Yavaş. Nereye gidiyoruz?
Abi <chuckles> sinyal yok, bir şey yok. Ne yapıyorsun? Baktım girmiş, neyse devam.
Gel.
Of. <laughs> Pink oldu aynen.
Eyvah eyvah. Ne yapıyoruz?
Ne diyordum lan?
Nereden gidiyoruz?
Abi biraz gazlayalım otobanda, sonra sağ sol bir yerlere gireriz.
Tamam, düz, düz gidiyoruz.
Ya da girek mi sağdan? Bak kıvrımlı bir yol var.
Gir gir düz. Yazdır yazdır.
Ya tamam.
Yardır yazdır ne?
Aha arabayı stop ediyordu. <laughs> Vitesi gidek kalkmadı. Çok değişik bir araba. Külüstür ya. Dünyaya külüstür olmak için gelmiş.
Oğlum ben bu arabayı çok sevdim ya.
Bu arada aynalar yok. Çarparsam kusura bakmayın.
Ya geliyor musun?
Ulan 3 kişiyiz zaten.
Nerede?
<laughs> Ulan
Yanımdan biri bağırıyor ama işte.
yavaş lan yavaş.
Ferhat o.
Ne kadar hızlı gidiyorsunuz.
Hadi yavaşla.
Aman aman Orhan abi <laughs> yetişemiyorum. Yemin ederim yetişemiyorum. Ne diyordum ben ya? Ha, şu an kullandığım direksiyon arkadaşlar kendin yap direksiyon. Yani el yapımı bir direksiyon. Ve bunu yaparken ben çok destek aldım Orhan abiden. Ve en son bir video paylaştı. Bütün soruları falan yapmak isteyenler varsa onun videoyu izleyerekten bilgi edinebilirler. Her şeyi anlatıyor. A'dan Z'ye bütün bilgiler var. Sefo da ayrı şekilde hani kendi yap direksiyonunda oynuyor şu anda. Ben niye Sefo diyorum Sefa'ya?
Sefo oluyor.
Alışkanlıktır.
Lan yavaş gidin lan vicdansızlar.
Hadi biraz gazlayalım. Oğlum sen neredesin lan?
Ben görmüyorum.
Abi benim araba yavaş biraz.
Arkamda biri var ama.
Yavaş mı? Oğlum senin araban hepimizinkinden güçlü aslında.
Vallahi anlamadım abi ya. Oyunun sesi çok galiba ya. Ben biraz kısayım ya.
Dur hadi bir duruyoruz. Seni bekliyoruz hadi. Tozu dumana kat.
Abi ya.
Lan o yavaş ya.
<chuckles> Tozu dumanı katmakla alakalı biraz daha. <chuckles>
Aha geldim abi.
Ha.
Tozdan bir şey göremedim.
Orhan abi selam.
Dur lan.
Ne?
Oha. O bir dakika önüme ne düştü lan?
<laughs> Abi benim motor orada kalmıştı, alabilir miyim müsaadenle?
Arabanın bir kısmı önümde duruyor. Kardeşim bu motor senin miydi ya?
Abi olabilir ya. Büyük ihtimal benim ilk kazamızı yaptık. Bunu bilerek çarptım. Çaktırmayın Orhan abi görmesin. Vallahi seni gör... Anam istop ettim.
Birader.
Hadi yolu kapatın ama arkadaş.
Ha, dur dur dönüyorum.
Olmaz böyle.
Bir saniye şunu. Ha.
Dönmeme yardımcı olan Sefo'yu. Koca yürekli insan.
Bak ya.
Şu duvara bak lan, arabadan çıkar. İç ekrandan sür denmiş. İç ekrandan süreyim de arkadaşlar biraz görüntü güzel değil iç ekranda. Biz bu tünelin çıkışı yok mu ya? Bir girdik. Aa, ışıklar güzel. Işıklar 10 numara. Arabanın farları yok. Bu yüzden sadece gösterge ışıkları yanıyor. O da güzel.
Allahsızlar arabamı paramparça ettiniz.
Geliyorsunuz mu bu arada? Ben görmüyorum kimseyi.
Dur yavaşla yavaşla.
Sen ben geliyorum.
Dip gaz gitme lan sen de.
Arkanızdayım.
Anam anam anam. Viraj varmış. Külüstürler iyi gidiyor ama ha gene de. Yani 130-40'a görüyor.
Bayağı.
Orhan abiye bakalım. O bayağı arkada kalmış. Sefo yavaş Sefo.
Yok lan arkada değilim aslında da. Şurada gördüm sizi. Drift yapıyorum da bir yandan.
<laughs> Abi abi dur, drift'e ayrı bir video yaparız ya.
Yapamadım.
Evet arkadaşlar, Orhan abiyle drift denemesi gelsin mi? Bakın drift yapmayacağız. Deneyeceğiz. Zor bir şey.
Drift yapabilmek zaten çok başarabildiğim bir şey değil. Arabayı düz yolda süremiyorum daha. Drift'i nasıl yapacağım çok merak ediyorum. Ama deniyorum yani. Aygün sağ olsun muhteşem el freniyle
Aa evet. Bana hala yollamadı.
bizi şeytani şeylere itekliyor.
Evet. Gün yüzünü gördük.
Evet ne yapsak?
Aha, stop ettim.
Orhan abi gelsin. Aa, dur bakalım şurada bir sıfır dönmeye çalışayım Orhan abi gelene kadar.
Dur. Geliyorum inşallah. Oğlum ne bitmedik tünelmiş lan. Ah sonunda çıktım. Oh. Geldim. Sıfır mı dönüyoruz?
<laughs> Dönemiyorsun abi.
Hadi sıfır dönelim.
Gücü yetmiyor arabanın.
Abi.
Nereden gidelim abi? Sağ sol düz sol sağ. Buradan gidelim mi?
He, bakalım. Hadi.
Sen bizi götür abi kafana göre. Utah map'i ne diyor Orhan abi biliyor.
Şuradan bir akalım o zaman gelin. Ama burası zaten geldiğimiz yer.
Aa istop ettim.
Neyse tamam buradan bir gidelim. Geliyor musun?
Gel. Geliyorum abi.
Evet.
Biz dönüp dolaştık aynı yere mi geldik?
Aha.
Oh my god. <laughs> Düz gidelim abi de böyle o zaman. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Hadi gidelim.
Şu anda görüyorum sen like atmadın. Şu anda like atmanı istiyorum senden. Yorum da atabilirsin. Nasıl? İçerik güzel mi? Hoşuna gitti mi? Bu dakikaya kadar izlediysen bu dakikayı belirterek güzel veya şunu da yapabilirsiniz falan önerilerinizi bekliyorum.
Bak arkamda.
Anam anam.
Ferhat ne yaptın? Ne yaptın?
Ne yaptın var lan?
<chuckles>
Geldi çarptın, görmedim mi?
Dokunmadım bile, dokunmadım bile. Yok öyle bir şey.
Yalan kandırma.
Öyle bir şey yok.
Yalan kandırma.
Kayıtlı her şey. Her şey kayıtlı hacı.
Sen kendini YouTube'dan izlersin.
<laughs> Dövüşmeyin. Araba stop ediyor habire ya.
O zaman Türk Telekom'a selamlar buradan.
Hadi gidelim. Gel.
İnternetlerimiz.
Ping biraz fazla arkadaşlar sunucuda. Bakın 300 ping var şu anda.
Dur, dur. Sağdan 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 Sefa.
O ne lan?
Kaçırdım.
Abi nereye sokuyorsun sen bizi?
Haydi başlıyorum.
Lan araba isteme ediyor ya.
Hazır mısın?
Hı. Abi gelmeye çalışıyoruzdur.
Geliyorsunuz mu?
Şöyle iç ekran alayım ya da dış ekrandan devam edeyim. İç ekranda pek güzel bir şey randevunu alamayacağız gibi. Bizi nerelere soktun?
Ya dış ekran niye takipli?
Nasıl takip?
Ne? 6'ya bas.
Bir saniye o zaman. Alt mı?
6 6.
6 6.
Ha, 6. Okey tamam. 1'e basınç tamam. Çok güzel ya.
Uf. <laughs>
Geliyor musunuz?
Evet.
Direksiyon kamerası gene bizim pert. Vay arkadaş, bunu nasıl çözeceğiz ya? Bir direksiyon kamerası almam lazım. Drop yiyor direksiyon kamerası.
Ne kadar kayıyor araba.
<laughs> Lan tren gibi lan benim araba. Önden öyle bir duman atıyor ki. Atmosferin...
<laughs>
Baksana şuna bak. Lan çok iyi lan. Aygün de burada olmak isterdi tabii ki de. Aygün işte. Aygün beni satıyor arkadaşlar bu arada. Gidin Aygün'ün kanalına. Deyin ki ne satıyorsun lan Ferhat abi de. Deyin. Size zahmet.
D.
Hep beni satıyor.
D.
De. <laughs>
Düz yardırıyoruz. Bas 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 uçacağız karşıdan.
Uçacağız mı abi? Allah korusun abi.
Evet.
Ya ölürsek? Of.
<laughs>
Wow. Devam. Ön takımlarda bir şey yok.
Arabamız pert.
Devam.
Külüstür haliyle mi gidiyoruz?
Şaft kırıldı oğlum benim. Gitmiyor.
Aa benim de şaft kırılmış. Şu an Facecam'in arkasına bakın.
Benim de evet abi.
Şaftım orada. Insert. Bu arada Orhan abiyle kafa kafaya vuruşma videoları gelecek arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Şaft.
Orhan abinin kanalına gidin. Deyin ki sen de çek deyin bu oyunu.
Şimdi asıl şöyle söyleyeyim. Bir tane sürprizimiz var. Bunu söylemeyelim hemen de.
Sürpriz.
BeamNG ile alakalı biraz daha kalabalık bir ekiple bir oyun kurgulayacağız, roleplay.
Söylemeyeceğiz dedik. Söyledin abi.
Sadece öyle bir hayır, sadece bir ipucunu vereyim yani.
<laughs>
Role play olacak.
Aynen BeamNG bir platform düşünüyoruz arkadaşlar. Bir hani grup
Bugün Sefa buldu o fikri. Şimdi kimseye de paylaşmadık ama inanılmaz bir şey yani.
Hı hı.
kimseyle paylaşmadım dedim.
Gerçekten çok eğlenceli.
Şu anda en az 5000 kişi öğrendi abi.
<laughs> Bu kadarını söylemedi yeter.
Şu anda bu dakikaya kadar izleyen adamlar ham kişi, tamam mı? Böyle kemik kadro var benim bir abi. Sevdiler. Hepinize sevgiler, saygılar, krallar. 5000 kişi öğrendi. <laughs>
Güzel. Buraya kadarını öğrensinler. Bundan sonrası saklı.
Bundan sonra sürpriz.
Bu arada biraz yavaşlayabilir miyiz?
Bir el freni deneyelim ya. Bir el freni deneyelim ya.
Gelemedim.
Valla Orhan abi basıyor gidiyor ya. Ben de yetişmek için can çekişiyorum. Anam Sefa yok olmuş.
O zaman Sefa
Benim araba bayağı saçmalıyor çünkü. Ben yanlış yola bile girmiş olabilirim şu an.
Yo, doğru.
Yok geliyorsun geliyorsun.
Köprü altından geçti miydiniz?
Geçtik geçtik gel.
Ha, okey, tamam.
Geçtik ya, köprü altı.
Insert'e basla araba çok kötü olduğunda sıfırlasın.
Yok yok, onu yaptım. Vitesle alakalı sorunlarım var. Çözeceğiz. Daha ilk oyunumuz. Olsun.
Aa. Sefa önceden bir sistem yapmıştı arkadaşlar, direksiyon sistemi.
Geldi mi?
Yani el yapımı. Yeniledi onu. 100 seviyeye geçirdi. Darısı bizim başımıza artık. Hadi Orhan abi. Götür bizi gittiğin yere. Allah.
Nasıl bir...
Nasıl bir tarikata düştük ya.
Evet, bayağı
Oh.
Kamp alanına gidelim şuradan.
Ferhat'ın arabada bir sorun var gibi.
<laughs> İstop ediyor lan.
Ferhat'ın araba zaten sorunla doğmuş bir araba.
Çaktırma istop ediyor. Lan oyun sesi çok mu az çok mu? Anlamadım bir türlü ya. Bu oyunda şu sesi bir türlü çözemedim abi. Anam ilk bu oyunu oynadığımda geldiğim yer. Bura ne la dedim. Böyle girelim.
Kamp alanı. Aa, lan!
Uçuyoruz mu? Hemen.
Aa.
Ters düştük.
Güzel kondum.
Selamünaleyküm. Anam Sefa'nın üstüne düşüyordum az kalsın.
Güzel kondum.
<gasps>
Suya girmeyin. Suya girmeyin.
Araba pert. Bak araba ne hale aldı. 10 numara gideri var ama.
Neredesin? Gidiyor mu lan hala?
Ha, kalite abi.
Ben ağacın içinde kaldım.
Os.
Dur. Ha. Sefa'ya bak, yardırıyor.
Vallahi ya. Bizi bekleyin dedi, adam bastı gitti.
<chuckles> Aynı yerdeyiz ya.
Orhan abi dur Orhan abi. Hı.
Çık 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 çık.
Hı. Sesi diyoruz bakın vitese sok çıkartıyorum. Dişli sıyırıyor.
<chuckles>
Ağaç.
Gaz yemiyor.
Soldan. Soldan dedim, sağa gidiyorum.
Aha. <laughs> Gaz yemedi araba.
Kaldınız mı lan suda?
Yok yok, devam.
Yanlışlıkla drift yaptım.
Allah spin attım. Buyurun Ferhat Bey, siz önden buyurun.
Ben dönebilirsem tabii abi.
Yukarı mı?
Yukarı.
Buyur abi. Buyur abi.
Aa istop etti araba.
Ferhat.
Haydi abi. <laughs> Abi bu Ferhat'ın araba.
Kardeşim ben seni çıkaracağım. Destekle Sefa arkadan.
<laughs> R'de vurdurdum lan arabayı.
Dur geliyorum.
Sefa da katil gibi geliyor birader adam.
Haydi abi.
O nasıl bir araba ya?
<laughs>
Tam korku filmleri katil arabalar gibi.
Vallahi ya şuna bak. Police yazmış. M'ye bassana bir sefer M'ye.
M abi evet. M'de ne var?
Siren çalıyor mu?
Yok.
Aha.
M mi? Ha doğru. Şey arabaları M'de siren çalıyor.
Ulan gaza basınca arabanın motoru bozuluyor. Böyle bir şey olamaz.
Siz niye duruyorsunuz lan? Beni mi bekliyorsunuz?
Evet abi. Haritayı bilmiyoruz.
Vay kardeş.
Yok seni beklediğimiz ondan değil. Haritayı bilmiyoruz.
<laughs> Ben arabayı yolda tutamıyorum yalnız.
<laughs> Yoksa yani. <laughs> Vallahi abi ya.
Of çok yok. Ah. Buradan düz git işte ya. Gidebilirsen tabii.
Gidebilirsem tabii abi. Yola çıkak mı otobanda gazlayak?
Çıkalım.
Yukarı mı?
Hı. Anam.
Otobana otobana.
Buradan çık. Aa orada. Buradan mı gitsek? Nereden gitsek ki? Nasıl gideceğiz? Gel gel Sefo. Buradan direkt otobana bağlanırız.
Nereden çıkacağız lan?
Buradan direkt yola bağlanalım abi.
Şuradan mı çıkalım?
Oh. Abi bırak beni.
Bu arabalar buradan
Çekil ya.
Abi bırak beni.
geri çıkar.
Abi beni bırak. Abi beni bırakır mısın?
Al beni.
Al beni al.
Beni salar mısın?
Abi beni bir bırakır mısın? Sefo gelemiyor Sefo.
Araba uça uça gidiyor ya. Ha. Oh be.
Of fena vurdum. Burhan abi. Sen burada dur abi. Ben geliyorum bir kafa kafaya vuruşak.
3 2 1 deyince.
Geliyorum.
3 2 1.
<laughs> Lan ben sana ne yaptım vicdansız.
Beni hesaba katmadı kimse.
Kalbimi çaldın vicdansız. Dırırırırı. Soldan soldan abi. Gel buradan buradan. Oradan geldik.
Arabaları yenileyelim de.
Vurunca nevrim döndü.
Oyun garip ya. Çok hoşuma gitti ama var ya BeamNG benim için bir hayat felsefesi haline geldi. Kaç aydır bakın YouTube yapalı tam bir yılı geçti açıkçası. İlk facecam'li böyle hani daha önceden şey yapıyordum arkadaşlar, özellikle bu Rockstar Editor falan videoları atıyordum ama tam bir yıldır YouTube'a normal oyun videosu içerikleri çıkartıyorum. Bu kadar zevk aldığım bir oyun olmadı.
Tırtıklar ne döndü? Vallahi çok güzel oyun ya. Ben de aynen.
Vallahi on numara ya. Ben diyorum ben keşke daha önceden oynasaydım.
Ferhat geliyorsun değil mi?
Geliyorum, arkanızdayım abi.
Yine buraya giriyoruz.
Gene mi? Girmesek mi? Girmeyek abi istersen ya. Girmek girmek dön.
Oo.
Vay arkadaş.
Çekil lan.
<chuckles>
Teker sesi duydunuz mu?
Bak ya.
Abi dur. R yok biliyor musun bende şeyde? Kendi yapıyor.
Vay, R yok.
Bizde R yok aslan.
Yok öyle R yok.
Bizde R yok kardeş. O zaman şuradan
Abi şu köprüden geçelim. Bir türlü bulamadık yol zaten. Adam akıllı bir yol bulamadık.
geçene kadar ayıya dayı diyelim.
Aynen.
Şu sol köprüye dönüyorum o zaman.
Dön dön abi. <laughs> Vitesi abi 1'e aldım. Orhan abi kaza yaptı. Örkan Kökbudak ile kaza anları.
Yine bir drift denemesi yine başarısızlıkla sonuçlanıyor.
Oyun Allah. Ulan Sefo yolunda gidemiyor mu lan sen? Beni harcıyor adam abi.
Çok önüme çıkıyorsun Ferhat'cığım.
Önüme çıkma ezerim diyorsun. Karşı yola çıkalım abi, orada da bitirelim. Allah oğlum öyle geçilir mi lan? Lan Allah senin ne etmesin <laughs> manyak.
Lan.
Ödüm koptu. Lan istop ediyor ya araba.
Terörist ya herif. Lastiğim patladı, lastiğim.
Hatta motorum bozulmuş. Geliyor vuruyor.
Birinin motoru stop etti.
Döneceğimiz açıları söyleyin abi, ona göre planlayalım.
Önce biraz yoldan gideceğiz.
Neyi dönüyoruz oğlum? Düz gidiyoruz işte.
Sefo beni bırak. Sefo beni bırak. Allah aşkına beni bırak. Sefo beni bırak.
Oğlum ben sana nasıl tutuldum?
Sen bana tutuldun belli.
Geçer misin?
<laughs> Allah.
Duvara niye sürtüyorsun Ferhat şu an?
Lan ping var lan belli iş.
Eh.
Çaktırma oğlum işte. Baksana yukarıda yazıyor 200 MS yazıyor.
Oha, Orhan abinin nerede? What? Niye sebep?
Nasıl?
Bende 60 MS abi.
170 şu anda 300.
Ferhat'ınki spike'lanıyor.
Bizimki böyle aslan.
Değişiyor. Benim 50.
180, 190, 580, 94.
Vay be.
Hadi deniyor muyuz burada?
Ne abi? Döne döne çıkalım abi, ileride yukarıda bitirelim.
Olmaz. Olmaz.
O olmadı. Bir şekilde yapalım dedik. Yapamadık. Geçemezsin birader. <laughs> Ferhat'ın tekeri yok.
Var var. Sen de öyle gözüküyor.
Ben de tampon.
<laughs>
Buradan bitiriyoruz. Yukarı çıkıyor muyuz?
Yukarı çıkalım abi biraz daha. Çok iyi lan. Ben çok zevk alıyorum biliyor musun abi?
Ben yine stop ettim.
Lan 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 lan. Oh, <laughs> ölüyordum. Ve gene istop ettik. Bu araba neden istop ediyor?
Çünkü kim bilir kaçıncı viteste kalkmaya çalışıyor.
Çok.
Abo.
Motor ısınamıyor mu diye soran olmuş arkadaşlar. Şu anda bakıyorum yaklaşık bir 19 dakikadır video çekiyorum. Yani ve öncesi de var. Biraz oynadık. Hani ısınma yok. Abi buradan karşı uçmamız yok mu? Sonra da bitiririz. Ne dersin?
Nereye uçuyor? Nereye uçuyoruz?
<laughs> Şu tarafa abi. <laughs>
<laughs> Hazır mıyız o zaman? Geri geri gelin, aynı anda uçalım. Dur. Hizalanın. Arabaları yenileyin.
Sağlam benim araba yeni. Taze. Wow.
Hazır mısın?
Evet.
3, 2, 1.
2, 1, başla. Benim araba kalkarken istop ediyordu.
Uçamadım.
Evet arkadaşlar videomuzu tam burada sonuna geldik. <laughs> Ne güzel öldük ya. Arabayla gidiyor.
Ben Orhan abinizden zıplarım dedim bir tane ama öyle bir şey yokmuş.
<laughs> Lan dur artık vicdansız. Hala gidiyor araba. Kaza yaptı, el freni çektim gidiyor. Bak mis gibi kaza oldu abi. Siz yukarıda kaldınız.
Ben
Ben gene aşağı indim. Düştüm. Öldüm. Bittim.
Ben aşağıdayım lan. Aa, senin motorun sesi geliyor arada.
Kırıldım. Neyse arkadaşlar videomuzu burada <laughs> bitirelim. Bence çok güzel oldu. Bu tarz videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi sağ üstteki kartlarda ve açıklamada Orhan abinin kanalına ulaşabilir. Onlar da el yapımı direksiyon hakkında bilgiler alabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şu anda tam üstümde bir adet BeamNG videosu ve sağ çaprazımda şu köşe var ya şurada. Orada da bütün oynatma listesinde ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.